okul bahçesinde bir gün geziyordum hoca çağırdı evet. Mehmet buraya gel Buyurun hocam dedi çıkar kalem belimden 7.65'i çıkardım dedi çıkar defter mahkeme kağıtlarını çıkardım dedi çıkar harita İşte güzelim orada senin benim vücudumda bıraktığın 3-5 tane şilet yarası var ya işte onları çıkardım hoca dedi bunlar ne? hocam 3-5 şilet yarası sanki sanırsınız ki psikopatın Allah'ı ama bilmezsiniz ki o 3-5 şilet yarası